Şık bir sushi tabağı geldi. İnanılmaz şeyler var. Grupta sushi yeme dersleri.
Hadi buyurun efendim.
<laughs>
La yok, kamerada yemiyor.
Ya. Evet, önümüze değişik şeyler geliyordu.
Teşekkür ederiz. Neler hissediyorsunuz efendim?
Heyecanlı. Yeni şeyler deneyimliyorum.
Çek çek.
Ya. İnanılmaz bir kokteyl söyledim arkadaşlar. İçinde elma suyu, ananas suyu, ondan sonra limonata, hani <laughs> bayağı nane aroması falan bayağı güzel. De bunlardan getirdiler. Bu hiç isimlerini bilmiyorum arkadaşlar bu arada. Hani sushi diyeceğim sadece kendisine. Hepsinin çeşidi var çünkü. <laughs> Bu da portakal sulu bir şat. Ben böyle zencefilli bir şat olduğunu düşünüyorum nedense kokusundan.
Zencefil kokusu da var bence ama.
Bir tık, aynen.
Evet, portakal ve zencefil kokusu geliyor ama tam emin değilim ben de.
Değil mi? Hani o bir şat. <laughs> Hadi bakalım. Nelerle karşılaşacağız bugün. <laughs> Evet, yeni bir videoyla karşınızdayız. <laughs> Biz e, sanırım şu an şöyle bir karar aldık ve bunu bir seriye dönüştürmeye karar verdik.
Biz birazcık
Biz sanırım e, <laughs> dünya mutfaklarını denemeye başlayacağız ve bunu bir seriye dökeceğiz.
fark
Desteklerinizi bekliyoruz.
önerebileceğiniz Ankara'da farklı böyle dünya mutfakları, restoranları varsa yoruma bekleriz. Gideriz, deneriz, bakarız.
Aynen öyle. E, çünkü muhtemelen serinin ilk videosu falafel denediğimiz, hani e, Arap mutfağı denediğimiz olacak.
Hı.
İkincisi bu olacak. O sırada karışık bir sushi tabağı geldi. İnanılmaz şeyler var. İnanılmaz. Ya şimdi şöyle ki balık bilgimden yola çıkarak şu turuncu olanlar kesinlikle somon balığı. Şu turuncular. Ama şunlar California roll olabilirler. Çünkü üstleri susamlı.
Onlar sanırım California roll.
Aynen. Ee, şu tabağın kenarındaki yeşil arkadaş ne? Hiç bilmiyorum. O hani şey mi acaba? Ağzı nötralize etmek için falan bir şey olabilir mi?
Wasabi olabilir mi?
Ya da direkt acı bir e, hamur gibi bir şey. Hiçbir fikrim yok. Onu e, artık öğreneceğiz. Bilir kişi söyleyecek biraz sonra.
Aynen.
<laughs>
Bilir kişi geldiği zaman öğreneceğiz bunları.
Bilir kişi aynen geldiği zaman. <laughs>
Yemek yiyeyim mi?
<laughs> Artık yemeliyim. Ay soluyor. Ya gerçekten mi?
E, öyle oluyor.
Mi? Üzüldüm. Bu arada duymak istediğim koku böyle hani kızarmış. <laughs> Sanırım.
Tabii canım şey şu an hani. Şu ikisi birbirinin tam zıttı şu an.
Aynen.
Aynen.
Biri pişmiş, biri çiğ. İnanılmaz. Ve soslar da inanılmaz. Bakar mısınız? Wow. Haydi başlayalım. Doruk'ta sushi yeme dersleri.
Hadi buyurun efendim.
Aa yok, kamerada yemiyorum. Aynen. Utangaç.
<laughs> Ya.
Buyur. Özlemişim ama.
Güzel.
Chopstick'le ilk kez sanırım bir şeyler yiyeceğim. Onun için çok üzgünüm.
Afiyet olsun kanka.
Afiyet olsun.
Hanımefendi.
Güzel.
Bunda da olmuyor. Çok ağır.
Evet. Evet, hakikaten büyükmüş bu arada.
Ama güzel.
İnanılmaz.
Tabii.
Tadı çok iyi.
Şimdi neyle başlasak?
Aldım.
Çok tat veriyor.
Tuttum.
Gayet iyi bu arada.
Hı.
Değil mi? Böyle herhalde. Evet ama nasıl olacak? <laughs> Böyle.
Açıda değilsin o yüzden.
Kaza çıkarmadan.
Aynen. Şimdi göstermeye çalışırken araya giderse üzülürüm.
Ah. Buyur. Ben şu an bir Moğol tavuğuna dalıyorum bence.
Şöyle sırayla gidelim. Sushi'yi güzelce aldım. Diğerlerini alabileceğimi hiç zannetmiyorum.
Garip bir deneyim.
Beğendin mi?
Şu an reseptörlerim algılamaya çalışıyor. Tatlı, acı, hmm.
Gayet spesifik bir tat aslında.
Tuzlu mu, şekerli mi?
Aynen.
Benzetemezsin başka bir şeye. Çok spesifik bir tat.
Tadı başka bir şeyden almak mümkün değil.
Hı hı.
Çok garip.
Yani pirinci bile normal pirinç gibi tadı vermiyor.
Evet.
Tabii.
Ben ikinci tercihimi şu an karides çipsinden yana kullanıyorum.
Kesinlikle tabii.
Karides çipsi böyle bir şey. Wow. Hafif kızarmış.
Aynen.
E bir deniz ürünü oldu belli de.
Karides.
Mesela deniz ürünü olmayan... Ben şu an bunu almaya çalışıyorum, alamadım.
En son saplayacak.
<laughs> Evet.
Çıt. O karides.
Karides farkındayım ama tutamadım.
Şey, mac and cheese'in hani yapısında bir sosu var.
Evet, yapısı var. Sosa batmış durumda ya, hiç tutamıyorum.
Yardım etmem gerekiyor mu diyeceğim.
Aldım.
Hep kayıyor şu an.
Aldım.
Bana da <laughs> doğru söyle, esas doruk batırdı şu an.
Kayıyor.
<laughs> Bu da öyle.
Hiç bilmiyorum.
Deniyorum.
Ben.
Hadi bakalım.
İyi gidiyordum ta ki...
<laughs> Karides'e gelene kadar dedi de aldı ikincisini iyi aldı.
Yok, ben çıkayım diye değil, sen yerken çıkmıyorsun o yüzden.
Hmm.
<laughs>
Açı düzeltelim. Bence en temiz şu yeniyor.
Ben bu sostan daha önce yediğime eminim.
Tutma konusunda. Olabilir.
İyi temiz aldım bu arada. Saygı duyuyorum.
Hmm.
Bu ahtapot. Karides değil.
Şu.
Hı hı.
Ahtapot mu?
Bana karides gibi geldi, bilmiyorum.
Hı. Ahtapot. Dolu tentacle.
Ahtapotun direkt e, şey e, kısımları aynen.
Şunlar ne?
Ahtapot yiyemiyordu.
Bu tarzını yerim. Bizim Bursa'da yediğimiz Bizim Bursa'da yediğimiz çok güzeldi bir de.
Bu kalamarın yanındaymış işte.
Bunu yerim.
Bursa'da mı?
Bursa'da yemedik biz onu. Balıkesir'de mi? Bursa'da yedik ya. Mudanya'da.
Mersin'de seni götürdüm ya balıkçı. Hani direkt.
Tam yok, şeyde de yedik ya.
Kızartma değildi ama o.
O zaman
Hani bayağı kendini gördüğü için oldu.
Tamam yok onun o, o,
bunun en güzel ahtapotu ben şeyde yedim Ege'de. Bizim orada bir zeytinyağlı yapıyorlar onu.
o güzel olur. Zeytinyağlı yapalım.
Limonla birlikte.
Bizim yediğimiz Bursa'da değil miydi ya? Bir üst katına çıkmıştık balıkçının. Oradaydık ahtapot.
Tamam.
Tam Bursa'da orası işte.
Tabii. Orada da yedik, Mersin'de de.
Mersin'de yediğimiz ayrı canım.
Yedik de tamam, doğru doğru. Bursa deyince bir anda aklıma gelmedi.
Sen Bursa merkezi düşündün. Ben son akşam dönüştekini diyorum.
Seni yine Girit'te bir yere götürmüştüm ya.
Her gittiğimiz yerde Giritli bir yer buluyor.
Hı?
Her gittiğimiz yerde Giritli bir yer buluyor. İstisnasız.
Kan çekiyor.
Oğlum ben Yalova'da buluyor.
Sana yorum yapmıyorum.
Nüfusumuz kaç?
Kimdi I triple E'den birisi şey diyordu ya, Yalova'lı sevmiyorum falan diyordu. Sen de o sırada şey dedin.
Gökçe.
Yok Gökçe değil. Başka başka biriydi.
Gökçe de sevmiyor da.
Ben de Mersin'i sevmiyorum dedin.
Çok henüz almıyorum.
Oldu.
Ama onu bilerek söylemiştim zaten. Senin Mersin'li olduğunu biliyorum. Amaç orada uğraşmaktı zaten.
Üzüldüm.
Aa.
Susamlı bir şey.
O güzel.
O kadar kızarmış da bir tane susam da tutmuş zaten.
Bugün yediğim en normal şey bu.
Şunu bizim pirinç gibi yapsalar. <laughs>
Diyemezler ki. Gösterir misin kamerayı onu?
Bak ne yaptım.
Ne? Bunu mu göstereyim yoksa onu mu?
Bu şekilde al ya.
Ben de böyle. Yapacak bir şey yok.
Ha.
Böre böreği yiyemiyorum maalesef.
Bir Türküz.
E, aynen öyle.
Her şeyin bir çözümü vardır.
Kesinlikle öyle. Bak şu an nasıl? Çok güzel.
Bana abi. Yiyemiyorsan.
Yemeden önce çekecektin deyip.
Onu yemeden önce çekmen lazımdı. Ama gitti şu an.
Wasabi yedi.
Yok zaten şey bir acı değil, kimyasal bir acı değil ya. Yedikten sonra şey yapmıyor, hani saatlerce acı çektirtmiyor.
Bak ya.
Şu kadarcık bir miktar aldım.
Hayır, hayır, hayır.
Çocuk ölmeyecek, korkma.
Şu an acı geldi mesela. Dilimde ve üst dudağımda var. Şu an gitti. Yok. Sadece ağzımda hani o şey wasabi tadı var.
Diyorsun.
Acı yok yani, acı bir tat yok şu an ağzımda.
Hmm. Garip.
Hmm.
Şu arkadaştan başlıyorum.
Rengi daha kahverengi olanlar ton balığıymış.
<laughs>
Öğrendik. Bu nedir?
O lahana tarzı bir şey olması lazım da.
E, turşu gibi geldi.
Aynen işte.
<laughs> Lahana turşusu.
Hiçbir zaman girmedim. Girmeye niyetim yok.
Ya hamur şeklinde gelmesi garip geldi böyle. Hani hep sos denir ya, wasabi sosu.
Ama da sos olarak olsa ayarlayamazsın ya.
Evet.
Soya sosu gibi içine bandırsan öf.
Yok.
Hmm.
O, o çok kötü olur.
Ee, o dediğim kişiyi siz üçünüz tutabilirseniz ben size üçünüze de birer tane yetmişlik vereyim.
Tutarız kanka ya. Okey.
Viski.
Tuttum notunu. Aldım bunu. <laughs> Duyduk.
Ya, ya siz ne konuşuyorsunuz ya?
Kayda geçti. <laughs> Kayda geçti. <laughs>
Fotoğrafını göstereceğim.
Ya durun. Yasemin çayı geldi lütfen.
Sen mesela Yasemin çayını göster.
Yasemin çayı geldi. Ondan sonra yiyemediğimiz sushileri.
Yiyemediğin.
Yemedin lütfen.
Yiyemediğiniz değil.
Ya mahvetmeye çalışıyordum.
Yiyemediğimiz değil.
Durun ya.
Hayır.
Biz gayet hakkımızı yedik. Fazlasını da yedik yani.
Aynen öyle. Fazla fazla gömdük biz.
Tamam.
Hı.
Ya bir şey diyeceğim. Kaseden içiyoruz.
Hı hı.
Vay.
Evet.
İki elle tutacaksın o yüzden.
Wow. Güzelmiş. Bayılıyorum bitki çaylarına.
Göster bakalım adamı.
Kanka olabilir. Ama emin olmadım ki şu an şey dolduruyorum. Aynen. F M A de kısa ama olsun.
Yani F M A kısa ve şey o kadar böyle dolu değil. Çünkü F M A'deki karakterler şeyi işlediği için genel olarak zaten. Yani işledikleri karakterler batılı.
Olsun.
Hani Edward olsun, Alphonse olsun. Bu F M A'nin hikayesi.
Güzel.
Güzel.
Ki ben şeyi öğrenmeye şaşmıştım. Aslında şaşmıştım demek de olmaz da. Hani Japonya'da pek olmadığı için. Ee, F M A'nin yazarı kadınmış. Ben
Kurabiyesini açıyorum. Şans kurabiyesi geldi.
Güzelmiş bu arada yasemin çayı.
Sağ mı canım?
Bayağı iyi. Ben şu sıralar zaten bitki çaylarına çok sardım.
Evet.
Tamam mı? Sürekli bitki çayı içiyorum.
Bundan çıkacak mı şu an onu düşünüyorum.
Tabii ki. Kıracaksın.
Şöyle. Kırdım. Heh, çıktı. Önce kurabiye yiyeceğim.
Tabii ki. Şans.
Ve gün sonu dünya mutfaklarını denediğimiz bir seri yapmaya karar verdik. İlki hani falafel yiyerekti, şıvarma yiyerekti. Artık ikincisi de, ikinci video olarak da muhtemelen bunu atarım. Yani bilmiyorum, ee, fikirlere açığız. Devamı gelsin istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Destekleriniz benim için çok önemli. Eğer bu videoyu e, daha fazla beğenirseniz anlayacağım ki bu serinin devamı gelsin istiyorsunuz. <laughs> Evet, o zaman bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.